TÜİK'in saçma sapan rakamlarına göre değil, insanca yaşamaya yetecek bir ücret istiyoruz. Enflasyon rakamları açıklandı. TÜİK'e göre enflasyon aylık %1.18, 6 aylık %15.4, yıllık %64.27 olmuştur. Yine TÜİK verilerine göre emekçilerin ve halkın temel harcama kalemi olan gıdada resmi enflasyon yıllık %77.87'ye, kira konut enflasyonu ise 79.83'e ulaşmıştır. Bağımsız iktisatçılardan oluşan Enflasyon Araştırma Grubu verilerine göre ise enflasyon aylık %5.18, yıllık %137.55 artmıştır. Yaşanan gerçek hayata pahalılığın TÜİK tarafından açıklanan resmi rakamlar ile adeta bir kara delik gibi yutulmasına maalesef alıştık. Ancak bugün açıklanan resmi enflasyon rakamları hepimize bir kez daha bu kadar da olmaz, İnsanın aklıyla bu kadar da dalga geçilmez dedirtilmiştir.
TÜİK yalan, yoksulluk gerçek.
TÜİK yalan, yoksulluk gerçek. TÜİK yalan, yoksulluk gerçek.
Buna rağmen Cumhurbaşkanı Yandaş Konfederasyon'un Sözleşmeliye Kadro Şöleni programında kameraların karşısına geçmiş, büyük bir müjde veriyormuşçasına kamu emekçilerinin ve emeklilerin 2023 Ocak maaşlarının %25 artıracağını açıklamıştır. Kamu emekçilerinin gösterdiği tepkiyle 5 puan daha artıracağını açıklamıştır. Her şeyden önce bugün TÜİK tarafından açıklanan rakamlar iktidarın yıllardır sürdürdüğü yaşanan gerçek enflasyonu perdeleme, enflasyonu düşük göstererek milyonlarca çalışanın maaşını, ücretini düşük gösterme politikasının ürünüdür. Dolayısıyla iktidarın enflasyonu düşürdük açıklamalarının Cumhurbaşkanı'nın sahte TÜİK rakamlarının üzerine birkaç puan koymaktan ibaret müjdesinin hiçbir karşılığı yoktur. Çünkü ne yazık ki tüm halk TÜİK rakamlarının yalan, yoksulluğun gerçek olduğunu onlarca acı tecrübeyle öğrenmiştir.
Yıllardır emeğiyle geçinen, geçim mücadelesi verenler başta olmak üzere halkın %99'u olarak TÜİK'in her verisinin sahte olduğunu biliyoruz. Gittikçe artan hayat pahalılığını iliklerimize kadar yaşamaya devam ediyoruz. Ülkeyi yönetenler bugüne kadar onlarca Ali Cengiz oyunu ile yaşadığımız gerçek enflasyonu gizlemeyi başardılar. Ama geldiğimiz noktada yıllardır sahnelenen bu oyunların sonuçlarını gizlemek artık mümkün değildir.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Bugün yoksulluk sınırının üçte birine kadar inmiştir.